Acaba yeni bir vergi mi geliyor? YouTuber'lar daha önce vergilendirilmiyordu. Şu anda vergilendirilecek mi? 2022'de yeni bir vergi mi başlayacak? Hayır. Zaten var olan bir vergi sisteminde yeni bir istisnadan bahsediyor olacağız. Aslında halihazırda YouTuber'lar, influencer'lar, işte bu fenomenlerin elde ettiği gelirler aslında ticari kazanç nedeniyle vergilendirilmesi gerekiyor. Kanunun gerekçesinde de bu şekilde yazıyor. 2022'den itibaren ne olacak? 1 Ocak 2022'den itibaren artık bir istisna uygulanacak. İstisna ne demek? Normalde vergi alınması gereken bir konu hakkında ya vergi dışı bırakılması ya da daha az vergi alınmasından bahsetmek söz konusu vergi istisnası ile ilgili. Tam olarak aslında burada da aynı durum söz konusu. Çünkü daha yüksek